Güzel bir pazar gününden herkese selamlar. Bildiğiniz üzere kanalımda yurt dışında yaşam, iş bulma, kariyer gelişimi ve kişisel gelişimle ilgili videolar paylaşıyorum. Bu video serisinde bugün sizlerle iş mülakatlarına hazırlıkla ilgili konulardan bahsetmek istiyorum. İş mülakatlarına nasıl hazırlanılır? İş mülakatlarında iyi bir performans göstermek için nelere dikkat etmek gerekir? Bunları anlatacağım. Bunlarla ilgili bir video olacak. Fakat daha önceki videolarımdan farklı olarak bugün sizlerle dışarıda bir ortamdan paylaşım yapıyorum. Şu anda Stratford upon Avon e, kasabasında, İngiltere'nin e, Cotswold denen köyler ve kasabalar bölgesinde bana en yakın olan kasabada e, sizlerle buluşuyorum. Burası aynı zamanda ünlü İngiliz yazar, edebiyatçı, şair William Shakespeare'in doğduğu ve büyüdüğü kent. Burada William Shakespeare'in evi de var. Ee, burada çok yakında ama ben şu anda nehir kenarında bir yürüyüş yapıyorum. Aynı zamanda yanımda güzel bir yeşil alan da var. Böyle kuğu sesleri, ördek sesleri arasında sizlere sesleniyorum. Evet, bugünkü videomuza geçelim. <clears throat> Video konumuza geçelim. Bunlardan bahsetmek istediğim ilk konu, e, mülakat yapacağınız şirketin ve pozisyonun detaylarını iyi öğrenmek. Bu gerçekten çok önemli. E, bir mülakata gidiyorsunuz, talip olduğunuz rolün açıldığı şirketle ilgili bilgilere tam anlamıyla haiz olmanız lazım. Bu neden önemli? Çünkü nerede çalışmak istiyorsunuz, kariyerinizi nerede geliştireceksiniz, bununla ilgili idealleriniz nedir, sizin idealleriniz şirketin idealleriyle ne derecede örtüşüyor? Bu konuyla ilgili yetkin olduğunuzu, bilgili olduğunuzu gösteriyor olmanız lazım. Bunun için de e, mülakata gitmeden önce şirketle ilgili araştırma yapmakta fayda var. Bu araştırmanın çeşitli kaynakları olabilir. İnternetten araştırma yapabilirsiniz. O şirkette çalışan arkadaşlarınız varsa onunla konuşabilirsiniz. Veya şirketle ilgili yazılı ve görsel basında çıkan haberleri takip ediyor olabilirsiniz. Ama muhakkak şirketle ilgili bilgi sahibi olun. Çünkü emin olun <clears throat> mülakat esnasında sizin şirketin ne iş yaptığını, ideallerinin ne olduğunu, politikalarının ne olduğunu bilip bilmediğinizi de sorgulayacaklardır. Birçok kurumsal şirket bunu mülakatın bir parçası olarak görüyor ve sorguluyor. Bununla ilgili sorular soruyor. Siz de bu konuda ne kadar hakim olduğunuzu gösterirseniz kendi açınızdan çok daha iyi olur. Aynı şekilde Talip olduğunuz pozisyonun da yine özelliklerini biliyor olmanız lazım. Burada istenen yetkinlikler nelerdir? Bu yetkinlikler sizin kişisel özelliklerinizle ne derece örtüşmekte? Bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmanız ve mülakat esnasında da bunu kanıtlıyor olmanız mutlaka gerekiyor. Ee, bu birkaç açıdan önemli. <clears throat> Bu pozisyonda neden çalışmak istiyorsunuz gibi bir soruyla karşı karşıya kaldığınızda işte bu pozisyonun gereklilikleri veya bu pozisyonda aranan nitelikler benim niteliklerimle örtüşüyor. Bu pozisyonun gereklilikleri benim iş tecrübelerimle, geçmiş iş tecrübelerimle uyum gösteriyor şeklinde bir cevap verdiğinizde bu güzel bir cevap olacaktır. Ve sizinle mülakat yapan kişiyi de bu konuda ikna edici olacaktır. O açıdan önemli. İkincisi, e, mülakat yapacağınız şirkette veya diğer şirketlerde yaygın olarak sorulan mülakat sorularına hazırlıklı olmanız yine önemli. Burada çok sık karşılaşılan sorular var. İşte e, en başta neden şirketimize başvurdunuz? İşte bu şirkette neden çalışmak istiyorsun gibi sorular olabilir. Veya mevcut işinden neden ayrılmak istiyorsun? Ya da önümüzdeki beş yıl içinde kendini nerede görüyorsun? Gibi sorular olabilir. Bu sorulara muhakkak karşılaşacaksınız demiyorum ama karşılaşma imkanınız var. Olasılığınız yüksek. O yüzden öncesinde böyle bir soru geldiğinde şunlardan bahsederim, bu konuları söylerim gibi hazırlık yapmanızda fayda olacaktır. Ee, o yüzden benim tavsiyem bununla ilgili yine yazılı ve görsel basındaki kaynakları inceleyin. İnternetteki makaleleri okuyun. Kendi bilgilerinizi gözden geçirin ve bu sayede de bu sorulara hazırlıklı olmaya çalışın. Bu sizin mülakat esnasındaki akıcılığınızı, konuşma temponuzu olumlu yönde etkileyecektir. Bunun bir tane bir diğer bahsetmek istediğim konu ise C V'niz, yani özgeçmişiniz ve deneyimlerinizi iyi tanıyın. Şimdi e, bu aslında biraz kendi niteliklerini, kendi özelliklerini, kendi güçlü ve zayıf yönlerini iyi bilmeyle alakalı bir konu. E, çoğu zaman iş başvurusu yaparken özgeçmişler o başvuru yapılan işe uygun olarak revize ediliyor. Örneğin e, Özel bir tecrübe gerektiren bir iş varsa o tecrübeleri öne çıkardığınız işler ve, e, elde ettiğiniz başarılar öz-, özgeçmişinizde yer alabiliyor. O sebeple sizin de özgeçmişinizdeki tüm detaylara hakim olmanız, bununla ilgili geçmiş bilgi, birikim ve deneyimlerinizi aklınızın bir köşesinde bulunduruyor olmanız ve bu konularla ilgili soruyla karşılaştığınız zaman da bu bilgi, birikim ve deneyimlerinizden bahsedebiliyor olmanız önemli. O yüzden, e, özgeçmişinizi iyi hazırlayın ve oradaki tüm detaylara hakim olun. Bir diğer konu ise mülakat formatı. Mülakat formatını iyi öğrenin. Günümüzde mülakatlar artık sadece yüz yüze görüşme şeklinde yapılmıyor. Bazen online görüşmeler de yapılabiliyor. İşte telefon görüşmeleri oluyor veya görüntülü video görüşmeleri oluyor. Bununla ilgili nasıl bir mülakat formatı izlenecek? Mülakatın süresi ne kadar olacak? Bir kişiyle mi yoksa birden fazla kişiyle mi görüşeceksiniz? Bu konulara mülakat öncesinde hakim olmanız önemli. Bu arada biraz etrafı da göstermek istiyorum size. Bugün de İngiltere'de güneşli bir hava var. Güneşli havayı gördüğüm zaman da kendimi dışarıya attım. Evet, ne diyorduk? Mülakatın formatı, mülakatın detayları ile ilgili içeriğe veya bilgiye sahip olmaktan bahsediyorduk. Kimlerle görüşeceksiniz, kaç kişiyle görüşeceksiniz, hangi ortamda görüşeceksiniz? Bu detayları iyi öğrenin. Bunları bilmiyorsanız da sorun. Bunları sormak sizi olumsuz şekilde etkilemez. Tam tersine işle ilgilendiğinizi, mülakata değer verdiğinizi, önem verdiğinizi gösterir ve mülakatı organize eden ya da yapacak olan kişi hakkında, e, kişiyle ilgili sizin görüşlerinizi veya onun sizlerle ilgili görüşünü olumlu şekilde etkiler. Bu detaylara hakim olduktan sonra mülakata hazırlanmaya devam etmek önemli. Uygulamalı test ve, e, işte durum çalışmaları için hazırlanmakta da fayda var. Bundan kastım şu, e, bazı işlerde yine özel bilgi gerekebiliyor. Bu özel bilgiler ne oluyor? Ee, örneğin mühendissiniz, bir program kullanmanız gerekiyor. Bu programla ilgili bilgi, bilgi, deneyim, birikiminiz nedir? Bu konuları gösterecek bir teste girmenizi isteyebilirler. Ee, yine E, spesifik bazı işlerde, örneğin bir yazılım geliştiricisisiniz. Bununla ilgili portföyünüzün hazır olması, bununla ilgili yaptığınız işlerin çıktılarının önünüzde bulunması size fayda sağlayacaktır. Bu konulara hazırlıklı olmakta da kesinlikle fayda var. Ee, kısacası yaptığınız işle ilgili deneyimlerinizi, portföyünüzü hazırlayın ve bunun mülakatta nasıl sorulacağıyla ilgili <clears throat> kestirimler yaparak e, bu sorulara hazırlıklı olun. Bunlar da önemli. Bir diğer önemli konu, şirket kültürüne uygun olarak giyinin mülakatta. Yani şirket kültürü e, bugün aslında günümüzde çok geniş bir kavram. Öncesinde <clears throat> mülakatlarda genellikle işte takım elbise veya kadın adaylar için e, uygun bir kıyafet, e, iş kıyafeti giymek gibi durumlar söz konusu olabiliyordu. Ama bugün durumlar biraz daha değişti. Artık insanlar kişilerin ne giydiğinden ziyade ne gibi özelliklere sahip olduğunu, hangi yetkinliklere, hangi donanımlara haiz olduğuna daha çok değer veriyorlar. Bununla beraber ne giydiğinizin hiçbir önemi olmadığı da öyle bir sonuçta ortaya çıkmasın. Sonuç olarak e, mülakat için uygun giyim tarzını belirleyin. Bir ofiste mi mülakat yapacaksınız? Bir üretim alanına mı gidiyorsunuz? Şirket genel olarak nasıl bir şirket? Teknoloji şirketi ise genelde bu tarz şirketlerde daha rahat giyinebiliyorlar. Veya bir finans şirketi ya da bir plaza ofisi ise daha farklı, daha klasik giyinebiliyorlar. Bununla ilgili araştırmalarınızı yapın ve öncesinde buna hazırlanın. Çünkü sizin kim olduğunuz, neler yaptığınız kadar aslında nasıl göründüğünüz de çok önemli. Özellikle günümüz iş dünyasında <clears throat> buna çoğu zaman dikkat edilebiliyor. Beden dilinizi ve ses tonunuzu da kontrol etmeniz önemli mülakatlarda. Bunun şu açıdan bir önemi var. Az önce söylediğimle paralel olarak beden diliniz ve ses tonunuz sizin aslında kim olduğunuzu, <clears throat> nasıl donanımlara, nasıl deneyimlere sahip olduğunuzu gösteren bir işaret. Burada kendine güvenli duruş sergilemek çok önemli. Tabii bu konuyu sadece bu kısa video içerisinde anlatmak mümkün değil. Ama bu biraz da pratik isteyen bir konu. Kendinize güvenin. Çünkü E, siz o iş için nitelikleriniz bakımından, tecrübeleriniz bakımından uygun görülmüşsünüz, bir aday olarak görülmüşsünüz ve çağrılmışsınız. Dolayısıyla kendinize güvenmemeniz için hiçbir sebep yok. Yapmanız gereken tek şey gerçekten o donanımlara, o yeteneklere haiz olduğunuzu gösterir, kanıtlar ortaya sunmak. Bunun için de net olun, net konuşun, e, güvenli bir duruş sergileyin ve ona uygun da ses tonu ve vücut dili oluşturun. Bununla beraber kendi sorularınızı hazırlamak, mülakata hazırlığın bir diğer önemli aşaması. Kendi sorularınızı hazırlamaktan kastım şu: mülakat sonrasında çoğu zaman sizinle mülakatı gerçekleştiren kişi sizin sorunuz var mı gibi bir soru yöneltebiliyor. Aslında bu sizin için büyük bir fırsat. Bunu iyi değerlendirin. Benim bir sorum yok. Her şey benim için çok net. Ben de kendimi anlattım. Başka da bir soru sormak istemiyorum gibi bir yaklaşımda bulunmayın. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Bu gerek o yaptığınız görüşme içinde ortaya çıkan bazı konularla ilgili detay sorular olabilir. Gerekse daha önceden hazırladığınız o şirketin, o rolün özellikleriyle ilgili sorular olabilir. Örneğin talip olduğunuz iş pozisyonunda başarı kriterleri nasıl ölçülecek? Başarı kriterlerini ölçmek için kullanılan metrikler nelerdir gibi bir soru yöneltebilirsiniz. Veya yine şirketi tanımak üzere iseniz, işte şirketin en büyük rakipleri kimlerdir? Piyasada kendini önümüzdeki dönemde nasıl konumlandıracak? Veya yine e, mülakat yaptığınız kişinin title'ına, yani ünvanına göre sorular da yöneltebilirsiniz. Direkt olarak işe alım yapan müdürle görüşüyorsanız ona soracağınız sorular başka. İnsan kaynakları departmanıyla görüşüyorsanız. Bir diğer yöntem ne olabilir? Bu mülakatı bir arkadaşınızla gerçekleştirebilirsiniz. Onunla sanki mülakat yapan kişiymiş gibi görüşebilirsiniz. Bu sayede arkadaşınızın deneyimlerinden, sizinle ilgili gözlemlerinden de faydalanmış olursunuz. Bu da bir diğer yöntem. Bir başka yöntem ise bu konuda bir danışmanlık almak. Bu konuyu iyi bilen, bu konuyla ilgili tecrübelere sahip, size olumlu veya kendinizi geliştirmek adına e, geri bildirimler verebilecek bir kişiyle bu mülakatı konuşabilirsiniz, geri bildirim isteyebilirsiniz. Bu açılardan hazırlıklı olmakta da fayda var. Evet, e, mülakatla ilgili, mülakat hazırlığıyla ilgili birçok konudan bahsettim aslında. Bu arada görüntüm de ara sıra bozuluyor.
Özür diliyorum. Birçok konudan bahsettim. Son bahsedeceğim konu ise mülakat günü için planlama yapmak. Bu da önemli. Çünkü mülakat günü ister istemez insanda bir heyecan, bir telaş olabiliyor. O günün planlamasını yapmak önemli. Daha önce de bahsettiğim gibi mülakat nerede olacak? Eğer yüz yüze bir görüşme olacaksa gideceğiniz yer neresidir? Adresi neresidir? Nasıl gidilir? Nasıl ulaşılır? Bulunduğunuz konumdan oraya ulaşmak için ne kadar süre gerekir? Bunlar öncesinde bilgi sahibi olmak muhakkak şart. Onun haricinde eğer online bir görüşme yapacaksanız, bir video görüşmesi yapacaksanız ortamı hazırlamanız lazım. Arka planınız ne olacak? İşte kullanacağınız donanım, ekipman nedir? Bunlar hazır mı? En basitinden bilgisayarınızın, telefonunuzun şarjı var mı? Yani çok basit konular ama bunlara da hazırlanmakta fayda var. O günü planlayın, o günü öncesinden yaşayın, tecrübe edin ve mülakata o şekilde girin. Evet, benim bahsedeceğim konular bunlar. Bu güzel manzara eşliğinde size mülakata hazırlıkla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Kanalımda yeni videolar gelecek. Lütfen takipte kalın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.